Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dijitsu televizyonda ilk kurulum nasıl yapılır? Nasıl ilk kurulumla televizyonumu kullanabilir hale getirebilirim? Hemen bu sorulara yanıt verip aktarımı sizlere sağlayalım. Dijitsu TV'den menüye girmeniz gerekiyor. Öncelikle Dijitsu televizyon kumandasından menü tuşuna tıklayın. Kurulum bölümünden ilk kurulum seçeneğini seçin. Tüm kanalların ve ayarların silineceğini belirtilecek onaylama işlemi başlayacaktır. Yani ilk kurulum buradan yapabiliyorsunuz. Sıfırdan kurulum, ilk kurulum. Onun dışında televizyonu hiç daha önce açmadınız. İlk kurulum yapmak istiyorsanız zaten televizyonu açtığınızda öncelikle dil seçiminiz istenecek. Ardından kanal ayarlama yani uydu seçimi, ardından manuel ya da otomatik kanal ayarlama şeklinde devam edecektir. Dijitsu televizyonda bu şekilde ilk kurulum işlemini dakikalar içerisinde tamamlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.